Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Super Hero Tycoon oynuyoruz.
Evet.
Tamam, başlayalım. Bugün yine Ekber'liyim. Ee, Ekber'le sık sık oynuyoruz.
Evet.
Yani arkadaşlar ben bütün arkadaşlarımla oynadım. Bir tanesi de var. Yani o tam oynayamayacak gibi görünüyor. Ee, çünkü onun e, bozuk yani telefonu falan, ona göre oynayamayacak ee, bu yıl. Ama e, ben bir söz edeyim. E, şu ben ancak yani e, dersler başlayana kadar çekiyorum yani yayda. Ondan sonra bırakacağım bu işi. Gelen yay bir de e, çekeceğim. Ekber'le, İbo'yla, Ahmet de belki olsun. Ahmet'le az çektik ama en sıkı dostum Ekber. Yani
Teşekkürler.
bir şey değil. Tamam, bunu da koyduk. Ben üç tane dropper koydum komşu. Bu arada Ekber be, e, Batman oldu. Ben ise Kaptan Amerika. Geçen defa e, o güçlü olmamıştı. Yani zayıf adam olmuştu. Ona göre e, ben ona şu an güçlü bir adamı verdim.
Evet.
E, ben kendime ise Kaptan Amerika, Kaptan Amerika da güçlü ama Batman en güçlüsü yani. Batman'den güçlüsü yok. Tamam.
Hayır ya, param tutmadı. Şimdi alabilirim.
Komşu, sen kaçıncı dropper'ı koyuyorsun?
Evet.
Alo komşu.
Evet.
Kaçıncı dropper'ı koyuyorsun?
Üçüncüyü koydum.
Bakayım. Aa, sen duvarları da kapattın. Zemin de koydun. Ona göre senin paran çatmadı. Ben duvarları sonra öreceğim. Esas dropper. Ya param yetmedi yine.
İkinci katı yapmak istiyorum.
Ben de ben silah çıkartmak istiyorum ama droppersız olmaz. Yani dropper koymasan olmaz. Oha, çok pahalı ya, çok. Bunlara bile param yetmedi. Tamam. iki K'm var. Gidelim başkalarının mekanına sızalım.
Benim kapım bağlı.
E, seninkine girmeyecektim zaten. Aa, gel buraya Ekber. Gel. Gel buradan. Gel ben senin başının üzerinden çıkayım buraya. Güzel fikir. Böyle. Böyle. Oha girdim. Aldım. Neyse bir şeyse aldım. Aa, şimdi sen nasıl gireceksin buraya? Ben nasıl çıkacağım daha doğrusu hem de. Aha ben buradan çıkarım. Şimdi gel sen al. Bak buna. Gördün mü?
O zaman gir. Hayır ya.
Gel.
Görüyor musun? Gördüm.
Gir al kılıncı.
Aldım ben de.
Şimdi dropper'ın üzerine gir. Aa, ok atıyor bana. Ben de ona ok atacağım. Kaçıyor, kaçıyor.
Ben onu öldürdüm. İyi o canını azalttım.
Evet canım çok az.
Hem de çok.
Bir dakika dur sen. Yerinde dur. Ya vuramıyorum seni. Hiçbir şey olmaz, ben gittim. Sağ ol. Kapışır.
Sağ ol.
Sonra kapışacağız. Oha on dokuz binim oldu. Ben şunları alırım. Alayım hemen hemen hemen. Sende kaç bin var?
Oo, ben, ben baltamı aldım.
Aldın mı? Ben duvar öreyim o zaman. Sen gelirsense beni yakarsın. Şunları da alalım.
Hayır ya, sana bir şey yapmam.
Tamam güvendim sana ama sonra kapışacağız. Şimdi şuraları
Sana doğru geliyor.
kim? Lan!
Geldim geldim. Aa, öldü bot.
Gel kapını aç da ben bir gireyim buraya. Bu... Ya silahı bırak ondan sonra yap.
Açtım açtım açtım.
Hı, sağ ol.
Bir şey değil.
Bağla bağla sonra hırsız mırsız girer. Benim benim silahım yok hala.
Bağladım.
Bekle bekle şuna şov yapacağım.
Neden? Gel ben sana vereyim.
Selamun aleyküm. Oha adam.
Evet.
Gel bakalım şimdi buraya. Ha ha, korktu. Gelmezsin bir daha. Kılıncını bana versene. Kılıçla.
Dur bir dakika, kapıyı açayım.
Oha, ok atıyor bana. Bir dakika şunun işini bitireyim. Kaçtı korkak.
Gel ben sana kılıç vereyim.
Gıcık oldum ya adama. Ben nasıl gireyim buraya?
Dur bir dakika. Açtım kapıyı. Kapıyı açtım.
Buradan girecektim işte ya. Sağ ol. Şimdi ben buradan çıkarım. Sen rahat olma. Hem o adamın işini bitirmek istiyorum.
Tamam.
Gel bakalım buraya.
Aa, on iki K param oldu. İkinci kat aldım.
Tamam.
Işıklar satın al. Onu da alırım.
Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Tamam, hayır ya. Çıkamıyorum bunun mekanı.
Neden?
Bilemiyorum bunun mekanı. Çıkamıyorum. Gel bir el atsan. Aha çıktım. Gel buraya lan. Oha, kılıncın çok güzelmiş. Adamı çaktım gitti. Adam gıcık oldu bana geliyor. Kapıları aç, kapıları aç. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Korkma korkma. Adam gelmedi. Tamam, ben kendi mekanımı kapadım.
Süleyman, ben ikinci katı satın almak istiyorum. Aldım da.
Oha, benim kırk sekiz binim olmuş. Benim şimdi elli binim oldu. Al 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 ne varsa al.
Ben ikinci kata çıkıyorum.
Ben de çıkıyorum.
Çıktım ikinci kata.
İkinci kattan el sallardık birbirimize.
Zemini aldım.
<laughs> Oha. İstersen benim şeyime bak. Çok güçlü şeylerim var benim.
O bu adam bana zarar veriyor.
yirmi bir K'm var hala.
Senin mi?
Evet. Şimdi on K'm kaldı. Ne harçlayayım? Şuna harçlayayım. Gel sana e, kendi şeylerimi.
Ya ben bunu öldürürüm ya. Benim yerime gelmiş ya.
Bir dakika, onu bana bırak. Bana bırak. Lan.
Neden vurdun beni Süleyman?
Bilmeden oldu. Bağışla. Beni de geberttiler. Aa, ölme sesi değişmiş.
Ya ben onu öldürürdüm ya.
Ölme sesi değişmiş. Bir dakika. Ne sesini? Oha, ses değişmiş lan. Uh uh sesi daha iyiydi.
Süleyman.
Tamam, iyi. Ee, benim de on yedi kan var. Arkadaşlar siz hangi e, süper...
Aa, odun var bende. Odun odun.
Tamam. Arkadaşlar siz hangi e, süper kahramanı seviyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kim uh sesini seviyorsa o da uh yazsın yorumlara. Bende çok güzel şeyler çıktı ya.
Süleyman ben şimdi kutu kesmeye gidiyorum.
Bir baksan bir git kes onu.
Evet, kapıyı sıkmıyor ki şöyle.
Korkuyor korkuyor.
Hayır ya. Korkak gibi eve girdi.
Gel sen benim mekanıma. Ne güzel şeyler var bende. Şu adam beni gebertmişti. Bekle lan sen. Eee. Ya.
Ben duvarları kapatacağım da.
Kapat kapat.
Süleyman sen neredesin? Kapıyı aç, ben geleyim.
Lan öldürmeye gelmiyorsun herhalde.
Hayır hayır.
Gel.
Silahlarını alacağım.
Gel. Şunları alma, şunları alma.
Alamıyorum ki zaten.
Aldın işte. Gel yukarıya.
Alamadım alamadım.
O zaman sen şu üç nokta var ya, oraya bas.
Bastım.
Ee, orada e, çanta var. Çantanın üzerine basanda burada çıkıyor.
Geldi.
Tamam. Oradan istediğini al.
Şimdi şunları da alalım. on iki kan var. Buranın da kan.
Kara Panter var ya, ben şimdi ona gideceğim.
Hmm, o çok güçlü. Bir çekici var, bir çekici. Oh, adamı gebertir. Şimdi şunu. İki kan kaldı ya. Çok pahalı her şey. Bir dakika. Yukarıdan değil.
Kara Panter'i öldürüyorum, az kaldı. Süleyman hayır, canı sıfır.
Kimin?
Kara Panter'i.
Geliyorum yanına.
Öldürdüm.
Neyle öldürdün? Bununla mı?
Aa, bu da geliyor.
Geber geber geber.
Süleyman sen hep beni öldürüyorsun ya.
Ya ben seni öldürmek istemedim ama. <laughs> Buna bak lan.
Bak bozuşuruz ama.
O tarafa bu tarafa gidiyor. Onunla. Lan şunu gebertemedim bir. Ya. Dıkkın canın kalmıştı ya adam.
Bana ok geldi.
Kim?
Süleyman okum var artık.
Tamam. Bak şimdi gör ne yapacağım onlara.
Zıkkımın kökü.
Bir çöle çık.
Ben daha çok.
Ekber bir çöle çık sen. Yerinde dur.
Süleyman neden vurdun beni?
<laughs> Ya.
Süleyman. Görürsün sen Süleyman.
Tamam ya tamam. <laughs> Ne tamamı ya?
Öyle mi olduk şimdi?
Aa, adam geldi benim mekanıma.
Gelsin gelsin sana daha az.
Aa, gebertti. Bir dakika beklesin o. Neredesi? Nerede ya bu? Yok.
Gel gel. Okla mı? <laughs> Geberdi. Benim de çok az canım var. Hemen gireyim buraya. Sonra gebertirler ederler.
Seyman sana birisi geliyor.
Gördüm. Özü iki tanesi.
Ya bunun kılıcı çok güçlü. Öldüm al. Vurma vurma.
Aa! Bak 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 gör neler yapıyor. Nereye gitti lan bu? Gel düştüm aşağıya. Oha, bir vuruşa gittim.
<laughs> Ya ya.
Bir dakika bekle.
Az bile sana.
Bir dakika bekle. Bir dakika. Gel şimdi gel. Gel, ne oldu, kaçıyorsun?
Kaçan sensin. Tabancam var diye hep uzağa gidiyorsun.
Tamam gel. Aha, benim çok az canım var.
Şimdi çok
Bir tanesini vur.
Neyman neredesin?
Aa, o adamı ben geberttim.
Seni mi geberttin?
Evet.
Ben şimdi geliyorum seni gebertmeye.
Lan.
Oh, oh.
Adamı ben görmedim. Birdenbire kabağıma çıktı. Gel, mekanımın kapısını açıyorum. Hadi arkadaş olalım.
Bir dakika ben paramı alayım. O altmış k param oldu.
Tamam. Benim seksen bir K.
Şimdi seksen altı K. seksen yedi K. Gel. Bekliyorum seni. Neredesin ya? doksan K'm var. Burada bitiriyorum. Çünkü oyun beni attı. Ona göre e, bitirmeliyiz. E, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ekber beni yine gebertiyor. Ekber gebertmesene. Tamam arkadaşlar, burada bitirelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sağ olun ve bay bay.
Bay bay.